Diğer zencilenen tanklardan bir tanesine. Bir tanesinden bir tanesine 7 seviyenin yeni kralı. AMX M4 45. Bu abimiz ne oldu bu abimiz? Tanks.gg'den bir bakıvermemiz yok mu? Ana Tanks.gg'ye ne olmuş? Tanklar nerede? Ne olmuş bunlara? Ne modu? Light mod. Heh. Ben alışkın değilim abi. Biz bilmezdik böyle şeyler. Gel. Nerede? Evi. Şimdi burayı isten bir tane daha açmamız yok mu böyle? Şöyle yapalım. Light mod diyelim. Sen 1.18'deydin kardeş. 1.17'deki haline bakalım. Şimdi bu ikisini yan yana koyamıyoruz mu compare yaparak? Bir tane 1.17'den bunu, bir tane de ulan bunu yapamıyor muyuz? Trans. Save canım. Sanki yapabiliyorduk bunu ya. Bunun bir de şurada bak versiyon var. Ya. Dur be. Trans. Şimdi topuyla ilgili değişen hiçbir şey yok. Değişen hiçbir şey yok. Değişen hiçbir şey yok. Cam puanımız ve zırhımız yükselmiş. Gövde zırhımız 90 mm'den 110'a, taret zırhımız da 100'den 200'e çıkmış. Oh yeah, come on. Kendi kendisine ateş ederken böyle namlusunu da eğdirdiğiniz zaman, yani önceden buralar 90'dı. 110'a çıktı. Bu durumda ne oldu? 160, 170. Buralarda 200 mm'ye çıkartılmış. Ha, efektif olarak. Şöyle yaptığınızda, namlu eğilmesini kullandığınızda Side'ın scrap'ini yapabiliyor muyuz? Side'ın scrap'ini yapamıyoruz. Yok. Sanki çok tatmin olmadım gibi ben gene bundan. Çok beni tatmin etmedi açıkçası. Olsun. Ama gene de bakalım. Şimdi ne vereceğiz abimize? Nişan alma süremiz uzun. Bir nişan alma hızlandırma verelim. Buraya bir düşey verelim. Düşey. Düşey yok mu buna? Aa, buna düşey takamıyoruz mu? Peki. O zaman düşeyimsi şundan veririz. Bir de sürgü veririz o zaman. Tamam. Böyle iyi olduk gibi. Bakıyorum. Gel. Düşey yoksa buna yapacak bir şey yok. Havalandırma da verebileydik iyiydi ama düşey yerine geçen iyileştirilmiş dönüş mekanizmasıyla bence biz bu işi çözeriz. Abimiz hala çok mermi alıyor ya. Hop. Hop, tamam, bu kadar mermi bize yeter. İki tane de patlayıcı alalım.
Yağlayabiliyor muyuz? Yağlayamıyoruz. O zaman bunu da şöyle aldık, buraya verdik. Uygula canım. Bu abimizin yanma ihtimali var mı? Bir buna bir bakalım. Motor yangın ihtimali yüzde kaç milyar milyon? %20 çok. O zaman kardeşim böyle oynayacağız. Tamam. İyi. Hadi bakalım. Şimdi bu abimiz aldığı buff'tan sonra 105'lik topu da vardı değil mi bunun? 105'lik top mu 90'lık top mu? Hemen bir kıyaslama. Oha. 105'lik top pay to win. Bu ne oğlum? Pay to win. 105'lik topu. Altın mermisi 330 damage atıyor. Damage'ı %10 daha fazla. Pay to win abi. Yok, 90'lık topla oynayacağız. Pay to win oynamayız biz. Drop mu oldu? Drop yok. Drop yok. Devam ki. Pay to win. Parayı veren düdüğü çalar demek yani kısacası. Drop drop Anadolu. Şimdi karşıda ne var? KVA3, KVA3, Tiger 1 var. Gerisi ıvır zıvır. Şimdi evet, ön zırhımız birazcık bizi koruyabilir bu maçta. Hakkımızda hayırlısı. Deneyeceğiz, göreceğiz. Topu değiştir. Niye? 90'lık top işte, 105'le oynamayacağım ki. Oha. Tek seferde bu kapı açılmıyor mu? <laughs> Veya açalım mı? Lazım olur. İto balım. Senden bir fırt almam yok mu? Ah be Çito.
Bir KV3 orada. Evet. Ay. Al. Oh shit. Ben takıldım buraya abi. Gelmezsen adam değilsin. Tam orada semaver var, çaycı. O biraz seni üzebilir. Ups. Hayvan herif. Yan ulan. Yan artık, yan yan. Zalımın kızı. Ah. Şu semaver bana vuracak diye yanaşamadım KV3'e. Hadi be.
Şu maçın başında şuradaki KV3'e çok kötü yakalandım. Bunu beklemiyordum. O biraz üzdü beni. Neyse 2400 damage attık gene. Ama bu maç biraz uzayacak gibi ya. Neyse bizim KV3 bu maçı toplar bence buradan. Değil mi? Van Deren. Abi bakalım bakalım şu süper hareket. Yapıştır! Vur! Vur lan! Vur! Vurursan oğlum artık. Oo kardeş. Tamam arkadan vur. Vur. Aa, bitti maç ya. Onu önden delmen lazımdı. Ön yanından patlayıcıyla bile yanıyor. Onu dediğin KV3'ü mü? Hangisi? Oha. <laughs> Yavaş süper hareket. Hacı abiler bu maçtaki tek insan bizmişiz ya. Bir de KV3'ümüz var şurada bir şeyler yapıyor ama reis. Şu reisi bir izleyelim bakalım nasıl oynuyor. Vur! Hocam. Semaveri deleydin iyiydi. KV3 reis ya. Reis oynuyor reis. Ama ölür bu. Güm. Size bir şey diyeyim mi? KV3 istese yani birazcık da şansı olursa karşı takım biraz mallık yaparsa bu maçı çevirir. <coughs> Çünkü karşıdakiler KV3'ü bir delmekte çok zorlanacaklar. İki KV3 full can. Baksana abi 150 canlı, 130 canlı, 200 canlı adamlar var. Birer birer patlatıverir hepsini. Ah! Böyle şeyleri kaçırmaması lazım.
Hı. Geri gitme, geri git, geri. Oradan vuramayacaksın onu. Ah be KV3. Basotto'yu patlat bari. 1-2 yap. Geçmiş olsun. Bitti o iş. Ah be KV3'üm be. Arkadan yedi seni. 7 Scorpion şıkır şıkır yedi. Hop geçmiş olsun. Aga be. 6.5K'lık replay attım. Bakarsın gari. Gari de gari gari. Bakarız. Barış abi, cam puanının 3 katı sektirme görevini hangi tankla yapabilirim? Gold mermi olduğu sürece yapamayacağım galiba. Yani şeylerle yapabilirsin. Taret zırhı kuvvetli olan tanklarla taret böyle gir çık gir çık fiki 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 yapa yapa yapabilirsin. Bu da işte İngiliz ağırları, Amerikan ağırları, ne bileyim IS-7, böyle hani bu tarz tareti böyle çok oval tanklarla ya da çok kuvvetli tareti olan tanklarla bunu yapabilirsin. Maus ya da Maus yolundaki diğer tanklar. İyi bir maç denk geldiği zaman düşmanı öldürmeyip biraz onların sana ateş etmesine izin verirsen halledersin o işi. Tankla bir kere daha bir şansımızı deneyelim bakalım. Maça bak.
Nasıl oluyor o iş? Şu an metada herkes aimbot kullanırken altın mermi atarken bırakın bu yalanları demişsin de. Toveri kardeşim. Daha bu yayının başında mouse oynadım. Bir önceki yayının sonunda mouse oynadım. Birinde 4-5 bin sektirdim. Birinde 9 bin mi 10 bin mine sektirdim zırhımdan. Evet, altın mermi atıyorlar. Evet, hile kullanıyor olabilen insanlar var. Evet ama yani senin kullandığın tankla birazcık da maçı böyle hissederek oynarsan çok zor değil yapmak. Evet zor ama öyle yapamam falan değil yani. Yapılır. Yani öyle bırakın bu yalanları lan demeye gerek yok yani. Yapılıyor abi. Uçacağım mı lan? Yani oyunda bu kadar yüksek RNG varken aimbot adam kullansa ne olur, kullanmasa ne olur yani.
You can really dance. Wow, you can really dance.
Satoyamaki. Eyvallah canım. Dankeschön. Hı. Hadi be. Orada son eve vurma keyfi yani. Bunu da tabii ki de Mr. Botosh yapabilirdi. <laughs> Tabii ki de ben yapardım yani. Ha. Kayıp 64. Ya hak! Of. Bak şimdi yani. RNG'ye bak. Nişangah kapanmadan attım vurdum. Full isabetle atsam vuramazdım <laughs> yani o atışı. <coughs> VZ balım. Ya peki sen neden benim sürücümü falan da vuruyorsun? Ayıp değil mi bu yaptığın?
Uhu! Yok ettiler. Dostum. Yemezük. Döneyim şuradan. Hadi lan. Nereden gördün de vurdun da şey yaptın ya. Yedik. Yemeyiz dedik ama ağzıma <laughs> vurdu. Ağzıma değil götümden vurdu. Baksana tam en alttan vurmuş. Lan bak o motordan yediğim hasar yüzünden şu Tiger'a vuramıyorum. Bak başkaları vurdu adamı. Benim hayallerim vardı ya bu maçta. 4K damage atacaktım. <clears throat> Ben evlenmedim. Evet, botun uykusu gelmiş. Botun akünün suyu boşaldı. Nerede olabilir acaba bu tırrekler? Oha, Semaver CC nerelere gitmiş? T34 2 cücükleyelim bari. Kanka sen orada dur. Sana iki tane bir vurayım be. <laughs> Abi bu kadar nişan aldım attım ya. Sever misin sabaha mı bırakırsın? Yani. Ha, bir at bakayım zırhımı delebileceğim mi? Güzeldi ama çok açı vermiş. İkine durmuşum. Bana bir tane daha vursana ya. Kanka bir tane daha bir vur. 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 Hadi. Deliyor abi. <laughs> Reis deliyor ya. <laughs> Sektiremedik. Demek ki zırhı olmamış daha tam.
Yok. Hala T29 abi. Hala T29. Evet, AMX M4 45 7 seviyenin şeyi olamaz. Tülayı olamaz. 7 seviyenin tülayı hala T29. T29 reis affetmez. Koyar geçer.